Yani Enterprise Next izleyicileri, bugün bomba gibi bir ürünle karşınızdayız. Bomba gibi inceleme olmasını istiyoruz. TCL'in 30SE'si bizlerle. Birazdan detaylara gireceğim ama gelin önce bir kutuda neler var ona bakalım. Sonra devam edelim. Kutu açılışında da gördüğünüz üzere bize gelen ürün Space Gray. Yani gri bir ürün. Ama merak etmeyin, ürünün lacivert ve mavi özellikleri, seçenekleri de var. Kendi zevkinize göre bu ürünleri seçebilirsiniz. Bunun dışında hemen gelin isterseniz ürün teknik özelliklerine başlayalım. En önemli özelliği aslında en başta söyledim, Türkiye'de üretilen yerli bir ürün olması. Ama bunun dışında 6.52 inçlik bir ekranımız var. Bu ekranın özelliğini sizlerle paylaşmak istiyorum. TCL'in Next Vision teknolojisini daha önce mutlaka duymuşsunuzdur diğer incelemelerimizi izlediyseniz ve videolarımızı. Yapay zeka ile ilgili bir teknoloji. Bu yapay zeka optimizasyonuyla sizin telefonu kullanırken ya da fotoğraf çekerken ya da oyun oynarken en ince detaylara kadar görmenizi ve hakim olmanızı sağlayan bir teknoloji. Bunun dışında göz konforu sağlıyor. Mavi ışık, sarı ışık gibi sizin gözünüzü yoracağını düşündüğü anlarda hemen devreye girerek sizin daha az zorlanarak telefonunuzu kullanmanızı sağlıyor. Peki bu kadar güzel işi yaparken nasıl bir işlemciden güç alıyor diye soracak olursanız cihazda 8 çekirdekli MediaTek'in Helio G25 işlemcisi kullanılmış. Bu da cihazı gerçekten güçlü ve kaslı bir hale getiriyor. Elimizde gördüğünüz üzere. Peki benim dikkatimi çeken önemli özelliklerden bir tanesi de kamera yapısı. Ön tarafta 8 megapiksellik bir ön kameramız var ki selfie için ya da işte öz çekimler için gayet yeterli bir kamera bu. Bunun dışında arkada 3 tane kameramız var. Görüyorsunuz, bir tanesi ana kamera, doğal olarak en güçlü kamera, 50 megapiksel bir ana sensörü var bu ana kameranın. Diğer 2 megapiksellik bir makro kamera ve üçüncüsü atlamamız gereken bir tane, üçüncüsü de 2 megapiksellik yine derinlik özelliği sunan bu sistemin tamamını üçlü kamera sistemi diyebiliriz. Bu sistemle, bu kameralarla istediğiniz kadar kaliteli fotoğraflar ve videolar çekmeniz mümkün. Özellikle ön taraftan yapılan öz çekimlerde veya selfie'lerde de oldukça başarılı oluyor telefon. Peki işlemci konuştuk ama bu kadar güçlü makineyi ne kadar pil koruyor, ne kadar bir pille bizi güvende tutuyor diye soracak olursanız da bu sorunun cevabı çok basit. Telefonda 5000 miliamperlik bir günü çok rahatlıkla çıkartmanı sağlayacak pil var ve yine cihazdaki 15 wattlık hızlı şarj desteği de olduğu ikinci güne başladınız, şarj etmeyi unuttunuz. Hızlıca bir yerde kendinizi şarj ederek yine güne hazır hale getirebiliyorsunuz.
Cihazın diğer teknik özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. 4 GB RAM ile geliyor. 64 GB ve 128 GB depolama seçenekleri sunuyor. Bize için teste gelen cihazın 128 GB bir depolama alanı olduğunu size söyleyebilirim. Fakat eğer SD kartınız yeterli bir SD kartınız varsa 512'ye kadar, 512 GB'a kadar destekli olduğunu ve bu SD kart yuvasını kullanarak cihazınızın depolama alanını 512 GB'a kadar yükseltebileceğinizi söylemem gerekiyor. Bunun dışında Android cihaz olduğunu yine söyleyelim. Android 12 işletim sistemiyle beraber geliyor. Tüm güncelleme yapılmış vaziyette geliyor. Bunun dışında kutu açılışında görmüşsünüzdür. USB-C ile şarj ediliyor. Bir 3.5 ses girişi mevcut cihazda. Ve bunun dışında Wi-Fi 802.11b GN teknolojilerini destekliyor. Bluetooth 5.0 var. 4.5G desteği olduğunu söyleyelim. NFC gibi hayatımıza çok artık girmiş, İstanbul kartımızı doldurduğumuz, ödeme yaptığımız sistem NFC sistemi dahil. Bunun dışında gayet hafif, gayet elinize aldığınız zaman kullanılabilen ve tutunaklı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Son olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Parmak izi tarayıcı. Bu telefonlar kendinizi güvenli tutmak için parmak izini taratıp açılış ve kapanışlarda parmak izini kullanabilirsiniz ve biyometrinin size getirdiği güvenlik şartlarından sonuna kadar yararlanmış olabilirsiniz. Peki çok konuştum dediğinizi duyuyorum. Nedir bu cihazın fiyatı derseniz 5000 liranın altındaki ekonomik cihazlardan bir tanesi. 4999 TL'lik bir tavsiye eden satış fiyatı var. Ama bugün itibariyle bu videonun çekildiği Ekim 2022 itibariyle fiyat bu. Sonrasında bu fiyat illaki değişiklikler gösterebilir ama sizlere tavsiyemiz her zaman olduğu gibi, her videoda olduğu gibi, her üründe olduğu gibi mutlaka internetteki veya diğer satış noktalarındaki kampanyaları takip edebilirsiniz. Çünkü her şirket, her satıcı kendine göre özel kampanyalar yapıyor. Bu kampanyalar çerçevesinde de daha uygun bir şekilde bu cihaza sahip olabilirsiniz. Günün sonunda öneri olarak size sunabileceğimiz cihazlardan bir tanesi amiral gemisi seviyesinde ama 5000 lira bandında bir cihaz arıyorum derseniz bütün günlük işlerinizi çözebileceğiniz, telefon kullanırken iyi fotoğraflar, videolar çekebileceğiniz bir ürün TCL 30SE. Kesinlikle Enterprise Next Test Merkezi olarak bu ürünü tavsiye ediyoruz ve kullanımınız için gidip en azından uygun yerlerde, uygun mağazalarda bir kurcalamanızı istiyoruz. Biraz da oyun performansından bahsedelim. Biliyorsunuz biz oyun tarafında da ciddi oyunlar oynuyoruz. Ben cihaza PUBG Ve PUBG Mobile ve Diablo Immortal yükledim. Gayet de rahat, doğru grafikleri seçerseniz, doğru grafik ayarlarını yaparsanız sorun olmadan oynayabiliyorsunuz. Çok sizi yormadan gayet başarılı bir şekilde oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Son olarak yine bitirmeden önce son şunu söylemek istiyorum. 6.52 inçlik bir ekranım olsun, 5000 mAh pille benim bütün gün hatta ertesi güne kadar idare etsin ve yine bu fiyatı 5000 liranın altında bir fiyatı olsun diye bir telefon arayışındaysanız TCL 30SE tam size göre deyip bitirelim. Çok teşekkür ediyoruz buraya kadar seyrettiğiniz için. Enterprise Next'teki ürün incelemelerimiz devam edecek.